Sercan'ımız da gelmiş. Hocam, son iki gün kursta, değil mi?
Evet hocam.
Maşallah, ne kadar sevimli. Ne kadar sevimli bunlar ya.
Gelin alın.
Al, al çocuğum, al birer tane mi? Hocamız ayran da getiriyor. Sercan'a da alın bir tane.
Oğlum.
Yavaş yavaş.
Sen anneme ver, anneme ver.
Ver eline ver.
Kime? Ben otururum, sen de.
Mustafa hocam, burada tabela var mı cami, Ören Camisi diye?
Var hocam.
Bir oranın bir fotoğraf çekelim.
Tamam. Şimdi şey dettiler mi hocam? Nurullah Demir amcamıza teşekkür
Aynen, aynen.
Şöyle yimen bir oğlum, ellerinizde tutun.
Şu bir daha toplansınlar.
Tamam. Gelin bakalım, toplanın oğlum.
Hocam, şuradan çıkalım, dur.
Alın bakalım oğlum, herkes alsın. Altar al oğlum. Sefa. Al.
Hocam, tabela gerek yok. Burada çekeriz.
Tamam.
Şöyle bir hocamızın yanına gidin.
Gelin bakalım.
Hocam. Aman kalmadı.
Kaç tane var? Bir tane şey.
Hocam, fazla almışlar.
Tamam.
İki tane var hocam.
Tamam. Birini şeyin kardeşine ver.
Kardeşim.
Hocam, Sercan aldık.
Sercan'a da vereyim bir tane. Vermedik ki.
Hocam, aldık.
Tamam.
Şimdi şey diyeceksiniz oğlum bak.
Evet.
Tost ikramı için Nurullah Demir abimize teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Dur bakalım, hocanın önünü kapatma. Dur.
Hocam, havaya kaldırın.
Geliyorum bir dakika. Hemen geleceğim, bir dakika.
Alın oğlum, herkes alsın. Alın, oturun, yere yiyin.
Bak, eve gidersin, bak, eve gidersin. Hocam, ben
Senin kardeşin mi o?
Oğlum Musa benim şeylerim.
Ne diyor o?
Şöyle kenara geçtim, gelmiyor.
İyi, gelmesin, boş verecek.
Aldın mı?
Ne hocam?
Mustafa hocam, seni bunu senin hanım yaptı ayranı.
Evet hocam.
Tamam hocam, Allah razı olsun. Eline sağlık.
Kızım, gelin bakalım, ayranlardan alın.